Saklandığım yerden çıkmak için pek çok nedenim vardı. Orada daha uzun süre kalamazdım. Eninde sonunda beni bulurdu. Onun etrafta olduğunu hissediyordum. Beni bir an önce bulması daha iyi olurdu. Gücüm daha fazla tükenmeden önce. Çok açtım. Bir an önce avlanmalıydım ama bunu av olmamayı başararak yapmam gerekiyordu. Hiç kimse hayatının sonuna kadar avcı olmayı başaramaz. Bir avcı, ava çıkmadan önce mutlaka avlanmayı da göze almalıdır. Eğer yaptığı işi diğer avcıların dikkatini çekecek şekilde yapıyorsa mutlak sona yaklaşmış demektir. Son birkaç yüzyıl içinde sayıları gittikçe artan bir azınlık haline gelmiş olan vampir toplumu, avlandığı toplumun içinde yer alan çok daha sinsi bir başka kan emici grubun iştahını kabartıyordu. Kontrolsüz bir nüfus artışı yaşanıyordu vampirler dünyasında ve bir zamanlar gizli olarak yapılan pek çok şey artık ortadaydı. Akit evlerinin sayısı her geçen gün artıyordu, kan akdi kurulan insanların sayısını da artırıyordu bu durum. Bazı şanslı ölümlülere göre ise paranın henüz satın alamadığı bir tek şey kalmıştı. Sonsuz bir hayat. Ne kadar zengin olursan ol günün birinde ölüp gittiğin sürece bunun hiçbir anlamı yoktu. Ölümsüz olmanın avantajlarını tam da burada saymak yersiz olacak. Ölümsüzlüğü elde etmenin çeşitli tıbbi yöntemleri denendi fakat sonuç hep başarısızdı. Geriye tek bir çözüm kalıyordu. Bu iş için bir vampir yakalamak. Vampirleri yakalamak için bir vampir gibi düşünebilmek, hareket edebilmek gerekiyordu. Tek yapılması gereken kendi toplumuna ihanet etmeye hazır bir vampiri ele geçirmekti. Bunu başarmaları da fazla uzun sürmedi. Kısa sürede bu bir sektör haline aldı. Bu sektöre hizmet eden vampir avcılarının ve saf kan olmayan bir vampir toplumunun oluşmasına sebep oldu. Bu aşamada ise saf kan olanlar ve olmayanlar arasında bir savaş başladı. Saf kan olmayanların ve insanların ağır kayıplar verdiği bu dönemde ilginç gelişmeler de yaşandı.
Bazı vampir avcıları bir zamanlar avladıkları safkan vampirlerin yanında savaştılar. Yanı sıra bazı vampir avcıları da ölümsüzlüğü seçerek safkan olmayanların tarafında yer almayı seçtiler. Safkan olmayan vampirlerin yarattığı katliam daha çok masum insanlara yönelikti. Safkan vampirlerin masumlara el sürmediğini söylemeye çalışmıyorum ama bunu toplu katliamlara dönüştürmüyorlardı. Söz gelimi, özel bir hastane, bir yetimhane, öğrenci yurdu ya da araştırma vakfı adı altında kurulan beslenme çiftliklerinde gizlice sayısız insan katledildi. Bu anlattıklarımın hiçbirinin gerçek olmadığını düşünüyorsunuzdur mutlaka. Ne yazık ki bu kadar sinsi bir örgütlenme vardı safkan olmayan vampirlerin dünyasında. Bu çiftliklerin, akit evleriyle karşılaştırılmayacak ölçüde büyük olduklarını belirtmek dışında farklı bir amaca hizmet ettiklerini söyleyemem. Bu tarafların herhangi birinde yer almadım, almayı da düşünmüyorum. Eğer böyle bir seçim yapılması gerekiyorsa, bu seçimi benim adıma yapan kişi, beni vampire dönüştüren bir safkan vampirdir. Hiçbir şeyin göründüğü gibi ya da göründüğü kadar olmadığını hatırlayın. Haklı olan genellikle daha güçlü olandır. Her zaman ve her yerde. Karanlık sokağın ortasında tam karşımda duruyordu. Safkan olmayan bu vampir avcısı bir süredir peşimdeydi. Ona her zamanki gibi kaba olmasının yanı sıra beni akşam yemeğimden de alıkoyduğunu söyledim. Bu bir blöftü. Hiçbir silahım yanımda değildi. Ölebileceğimi düşünmeye başladım ama bunu kolaylaştırmaya çalışmayacaktım. Silahsız bir vampire saldırmayacaksın değil mi? Diyerek dalga geçiyordum ölümle. Belinden çıkardığı uzun kılıcı savurarak bana doğru koşmaya başladığında ise hızla sıçradım. Bir arabanın arkasında kaybolduğumu gördü. Arabanın diğer yanına geçtiğinde ise orada değildim. Seni lanet olası yaratık, dedi dişlerinin arasından nefretle. Arabayı ölümsüzlere özgü gücüyle kaldırıp bir yana devirdikten sonra arabanın altında açık kalan kanalizasyon kapağını fark etti ve yeniden peşime düştü. Bir süre karanlık, pis kokulu ve fare dolu tünellerin içinde koştuktan sonra içgüdülerime kulak vererek dışarı çıktım. Eski surların üzerine tırmanıp onları boydan boya sarıp kuşatan asmaların arasına gizlendim. Hareketsiz kalmam ve aklımdan geçen tüm düşünceleri durdurmam gerekiyordu. Zihnimi kilit altına almam yeterli olmayacaktı ve akmakta olan düşünceleri durdurmak da onun kadar yorucu bir şeydi bu durumda. Az sonra çıktığım delikten dışarı fırladı. Öfkeden deliye dönmüştü. Etrafa bir göz attıktan sonra doğrudan surlara baktı. Belinden çıkardığı tabancayla aşağı sarkan asma dallarına rastgele ateş etmeye başladı. Nerede olduğumu bulmak için kanımın kokusunu almak çok daha çabuk ve kolay olurdu. Kolumdan ve boynumdan yediğim iki kurşunla birlikte zihnim yeniden sessiz panik çığlıkları atmaya başladı. Açılan yeni yaralarla birlikte gücüm iyice tükenmeye başlamıştı. Surda açılan bir yarık bulup son gücümle kendimi içeri yuvarladım. Karanlık ve nemli bir mahzene düşmüştüm. İçeriye sızan yağmur suyu küf kokulu bir balçık havuzu oluşturmuştu. Buradan tek çıkış az önce içine yuvarlandığım yarıktı ve artık kaçacak hiçbir yer kalmamıştı benim için.
İçine gömüldüğüm balçığın içinde günlerce uyudum ve yaralarım iyileşti. Şanslıydım, çamurun içinde beni bulamamıştı. Uyandığımda ise gece yine beni bekliyordu. Ama henüz bitmedi. Anlattıklarım ve anlatacaklarım benim kadar gerçektir.